Herkese merhaba arkadaşlar. Trendyol Süper Lig'in 7. haftasında Galatasaray Kasımpaşa mücadelesinin ardından sizlerle birlikteyim. Gönül isterdi ki burada Osimhen övelim, Icardi övelim, İlk yarıdaki müthiş oyunu övelim. Ama öyle bir ikinci yarı oynadık ki, öyle berbat bir ikinci yarı oynadık ki yani bütün hevesim kaçtı açıkçası. Bu videoda biraz durgun olursam, bazı kişilere karşı konuşmamın dozajı artarsa şimdiden kusura bakmayın. Ama biz ilk yarıdaki güzelliklerle başlayalım öncelikle. İlk 20 dakika yüksek toplarla Osimhen ve Icardi'nin indireceği toplarla etkili olmak isteyen bir oyun anlayışı vardı Galatasaray'da. Dakikalar 20'yi gösterirken Abdülkerim'in getirdiği topta yine kendisi ortaladı sol iç koridordan ve kaleci Yaniotis'in önünde topa dokunan Victor Osimhen golü attı. Yani Jakobs'un yapamadığı ortayı, Jelert'in yapamadığı ortayı, Yunus'un yapamadığı ortayı Abdülkerim yaptı. Helal olsun. Geçen sene sanırım ya da ondan bir önceki sene olması lazım. Tam hatırlamıyorum senesini ama yine bir tane böyle Icardi'ye attırmıştı Ümraniye maçında. 3-2'lik maçta. Yine ona benzer bir top getirdi ve Osimhen sonunda başkasına yazılmayan bir golü atmış oldu. Galatasaray kariyerindeki ilk golü oldu bu. Bu golden sadece 8 dakika sonra Sara muhteşem bir savunma arkasına uzun bir pas atıyor. Harika bir pas. Öncesinde yaptığımız üçgenler de müthiş. Osimhen önce kontrol ediyor. Sonra rakibi sırtına alıyor. Sağdan dönecekmiş gibi yapıp soldan dönüp müthiş bir vuruşla üst direk ve yere çarpan top ağlarla buluşuyor. Yani bu golde kontrol var, fizik güç var, vuruş var, çevre kontrol var, rakip kontrol var, her şey var bu golde. Müthiş bir goldü. Osimhen kendisi ve takımının ikinci golünü kaydetmişti bu golle. Daha sonrasında taçtan gelen bir gol daha bulduk. Jakobs'un kullandığı taçta Icardi rakibi sırtına alıyor. O bu sefer sağından dönüyor ve sağ ayak üstüyle topu 90'a yolluyor. Bu skorla durum 3-0'a geliyor. Dakikalar 35'i gösterirken 3-0 oluyor. Biz dedik maç artık farka gidiyor. 5-6 olur mu derken ilk yarının sonlarında yine Yunus'un adamını takip etmemesiyle gerçekleşen bir pozisyonda sağ taraftan Claudio Winck ortalıyor. Mamadou Fall ayağını çok iyi kapatıyor ve uzak köşeye temiz bir vuruşla skoru 3-1'e getiriyor. Farkı 2'ye indiriyor.
İkinci yarı başlamadan herkes şu düşüncede. İlk yarıdaki gibi oynarsak bu maç farka gider. Osimhen ilk yarının sonlarına doğru bir sakatlık yaşadı. Ufak bir sakatlık yaşadı. Kaleciyle çarpıştıktan sonraki pozisyonda ağrı hissetmiş. O nüksedince riske edilmemiş. O yüzden çıkmış deniliyor devre arasında. Yerine Mertens girdi ve Szalai girdi. Szalai çıktı. Barış Alper girdi. İlk yarının en kötüsüydü Szalai bence. Ne bir ortada vardı ne bir pas alışverişinde vardı. Yani hiçbir şekilde yoktu ortalıkta. Doğru değişiklikler dedik. Oyun aklı olarak Mertens'in girmesi oyunu bir nebze olsun soğutmamıza yardımcı olur dedik. Ama abi ikinci yarı bir başladı. Adamlar sürekli önde basıyor. Bu önde basmada 15 dakika Sara vardı. Sara'yla rahatça çıkabiliyordun. İster driblingle ister pasla. Çıkartıyordu adam seni bir şekilde. Ama sen 60-65 gibi Sara'yı oyundan alıp yerine Berkan'ı atınca bu sefer ne topla çıkabiliyorsun, ne driblingle çıkabiliyorsun, ne de uzun atıyorsun, top orada kalıyor. Yani Icardi'nin o fiziksel gücü henüz yok. Onu görebiliyorsun. Ama yani bunları yapamadığın zaman oyunu soğutman gerekiyor. Oyunu da soğutmuyoruz. Çok saçma sapan bir ikinci yarı oldu. Dakika 51'de bir penaltı pozisyonu oldu. Orada zaten sinyaller geliyordu. Jakobs'un arkasına kaçmıştı. Kasımpaşalı oyuncu. Pozisyon dışarıda birincisi. İkincisi Jakobs'un göğsüne çarpıyor. Penaltıyla alakası yok. Hakem önce penaltıyı verdi. Sonra VAR'dan döndü o penaltı. Orada doğru karar geldi. Daha sonra bu kötü oyun devam ediyor. Kerem Demirbay top kayıpları yapıyor. Pozisyonlar bize karşı geliyor. İşte Muslera çıkartıyor. Savunma engelliyor falan. Okan Hoca hiçbir şey yapmıyor ama. Okan Hoca kenardan, bizim televizyondan seyrettiğimiz gibi Okan Hoca kenardan seyrediyor. Neyse 78'deki penaltının oluşumunda Kerem Demirbay orta sahada topu kaptırıyor. Bu kaptırdıktan sonra dönen topta faul yapıyor. Faul kornere dönüşüyor. Kornerde Berkan'ın kafa vuruşu Muslera son anda çıkartıyor. Daha sonrasında ikinci kornerde Jakobs'un eline çarpan top bu sefer penaltı. Hakem bu sefer vermedi ama VAR uyardı. Jakobs'un eline çarpan top net bir şekilde penaltı bence. Şimdi Galatasaraylıyız diye de penaltı dememek olmaz.
Okan Hoca ya 82'de Haris Hajradinovic golü penaltıyı gole çeviriyor. 82'den 95'e kadar Okan Hoca sadece izliyor. Golü yedik 82'de. Beşliğe döndük. Abi geleni vuruyoruz, geleni vuruyoruz. Top duvara karşı oynanıyor yani. Ya bir baktın, bir faul al, bir topu dinlendir. Muslera bir yere yat, bir sakatlık yap. Yok, hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Yani attığımız her top rakip kaleciden tekrar atak olarak bize geliyordu. Bunu göremeyen Okan Hoca uyumaya devam etti. Ve neticesinde de 3. gol yedik. 3. gol tam bir akıl tutulması. Sol taç çizgisinde faul kazandık. Bütün oyuncuları ileri yolladı Okan Hoca. Ama hepsini. Yani savunmada kim var kim yoksa hepsini ileri yolladı. Bak hala sinirleniyorum. Kerem Demirbay Jakobs oynuyor. Jakobs ortaya yani doldurmak yerine kaleci Muslera'ya dönüyor. Muslera dolduruyor. Rakip karşılıyor. Dönen top Nuno da Costa'nın golüyle sonuçlanıyor. Abicim 3-2 öndesiniz. Tek farklı öndesiniz. Dakika 90 artı 4. 4 veya 3. Neyse. Abicim niye şey yapıyorsunuz yani? Niye? Niye hepiniz gidiyorsunuz? Madem gidiyorsunuz oraya doldur topu. Niye kaleciye dönüyorsun? Yani tamamen akıl tutulması. Ya biz bunu 2 sene önce yaşadık Konya maçında. Konya değil, Alanya maçında yaşadık. Kornerde bütün oyuncular gitti abi. 2-1 öndeydik. Kornerde bütün oyuncular gitti. Dönüşünde yine gol yedik. Siz hiç mi ders çıkarmıyorsunuz ya? Torreira'nın hiç mi dinlenmeye hakkı yok? Torreira bu takımı sırtında taşırken iyiydi. Hepiniz güllük gülistanlık top oynuyordunuz. Ben 3 haftadır Jelert nerede diye bas bas bağırırken Jelert'in performansı bu mu olacaktı? İlk yarıda fena değildi. Tam kabul ediyorum. Ama ikinci yarıda sıçtı batırdı ya. Ne bir top doğru düzgün pası var. Ne topla gidebiliyor. Ne de fiziğini kullanıyor. Fizik zaten yok da. Hani kullanmaya çalışsa bile onu da yapamıyor. Gerçekten akıl tutulması ya. 3-0 35'te 3-0 öne geçtiğin takıma 3-3 berabere kalıp 2 puan veriyorsun ya. Ve evinde veriyorsun yani. Deplasmanda versen hadi bir nebze anlayacağım ya. Abi biz bu 2 puanı ararsak ama var ya, olay çıkar yani.
Bu maç önce Okan Hoca'ya sonra da oyunculara yazar. Abi ya şöyle bir düşünelim. Tamam mı? İçerideki ligdeki Kasımpaşa maçı mı daha zor? Yoksa hafta içi oynayacağımız Riga maçı mı daha zor? Yani bırak rotasyonu Riga deplasmanına yap. İçeri attıklarınla orada zaten maçı çevirirsin. Burada rotasyon yaptın. Çift forvet çıktın. Osimhen sakatlandı. İkinci yarıya çıkamadı. Icardi'yi 75'te aldın. Batshuayi hiçbir şey yapmadı. Sonra maçı çevireceğim diye bak yani. Tamamen saçmalık. Yönetime de yazar tabii ki yani. Doğru düzgün kanat almayıp bir ara Jelert sol ön falan oynuyordu. Aklımı yitirdim yani. Kaan sağ bek, Jelert sol ön, Barış sağ ön gibi saçma sapan bir düzende oynadı. Yani Fenerbahçe'yi deplasmanda yenip arkasından içeride Kasımpaşa'ya puan kaybetmek tamamen kabul edilemez bir şey. Tamamen saçmalık. Bir an önce kendinize gelin. Adam akıllı top oynayın. Bu taraftarın başarısızlığa tahammülü yok. 2 sene üst üste değil, 4 sene üst üste şampiyon olmuş, UEFA kupasını kazandırmış teknik adamı yolladı bu camia. Hepiniz gidersiniz. Yeter ya. Biz keyifle maç izleyelim dedik. Yine Kasımpaşa'ya saçma sapan bir puan verdin içeride sen. 5-6'lık olacak maç 3-0'dan 3-3 oluyor. Tamamen saçmalık ya. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Konuşursam daha fazla çok daha moralim bozulacak. O yüzden bir an önce bu videoyu hazırlayıp sizlere sunmak istiyorum. Beni birazcık neşelendirmek istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.